Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Tekrardan girsen hayatıma, sıfırdan açsan yeni sayfa. Seni bekleyen birisi var, uzakta ama çok yakında. Tekrardan beni sever misin? Bana gönlünü verir misin? Özlüyorum deliler gibi. Çık gel desem gelecek misin? Avucunda bir su misaliyim. Bıraktığında düşeceğim. Şuna adın kadar emin ol. Unuttuğunda öleceğim. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Sen neredesin güzel sevgili? Aşkından olmuşum bir deli. Özlüyorum her bir zerreni. Dönsek artık eskiye geri. Benim ruhum çok daralıyor. Besteler bak fayda etmiyor. Bir kızın fotoğrafı ile benim her günüm mahvoluyor. Bir kişi göster ulan bana, seni benim kadar çok seven. Asla bırakmayacağım demiştin. Neden yalan söyledin neden? Çevrendeki erkeklere bak, hepsini benimle kıyasla. Kerem'im bunu yapmazdı de. De ulan Kerem bana hasta. Seni her şeyden çok sevmişim. Yalanlarını da yemişim. Bir İrem'im bir de Kayserim. Yaşamın sebebi etmişim. İleride pişman olacaksın. Beni mumla arayacaksın. Şehir mezarlığına gidip toprak altında bulacaksın. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay.